Abi elli kiloluk bir çimento torbasını kaldıramıyorum ama elli kiloluk bir kızı rahatlıkla kaldırabiliyorum. Neden böyle oluyor anlamıyorum. Anlatır mısın?
Tabii ki de. Şimdi bu elli kilo. Bu ise bu da elli kilo. Birinin içine toplu hacim var. Birinin toplam her yere dağılmış hacim var. Bir taraf iki yüz elli gram, bir taraf on kilo, bir taraf on kilo, yirmi kilo, seksen kilo falan derken dağıldığı için sana hafif geliyor olabilir. Ama bu elli kilo toplu bir tarafta toplandığı için daha ağır geliyor olabilir.
Allah vefat edenlere uzun ömür versin, yaşayanların da toprağı bol olsun. Ne demişler, dünya kadar malın olacağına fındık pardon patlıcan gibi burnun olsun.
Ha?
Keşke benim de param olsaydı da keşke alabilsem P C C C.
Alırsın Burak, paranı biriktirdi oğlum. Yapacak başka bir şey yoksa paranı biriktir. Her gün kişiye bir lira atsan senede kaç para olur? bir lira çarpı on iki, bir milyar iki yüz. Bunu üç seneye vurduğumuz zaman bir iki yüz, bir iki yüz, bir iki yüz daha ederse üç bin altı yüz. üç bin altı yüzün üstüne bin iki yüz daha ekle ederse dört bin sekiz yüz. Easy money. <laughs> Hayır oğlum, bin iki yüz lira öyle değil. Hani adam bir lira attığı zaman belki bir lira daha atar. Anladın mı? Fazladan hesap al. Sen ne kanks?
İslam abi kizi sikerken benim malafatonun vaginada sikisip kaldı cikmiyor, acil yardım kaldım böyle Viagra'yı da atminmiyor, asaya nasıl çıkartacağım?
Sen köpek sikişi mi yaptınız? Ne yaptınız zaman? Kitlenme sadece köpeklerde gerçekleşen bir şey. Tek yapman gereken sıcak suyu yarağına düşüp ayırmasını bekleme. Ben Ankara'da köpek beslerken şey olmuştum. Benim bir tane sivile kurdum vardı. Sivile kurdum vardı. Gitti sokak köpeğini sikti, tamam mı? Ben bunu ayırmam lazım. Gittim sıcak suyu hafif döktüm. Lan iki dakika içinde ayrıldı. Yani bir ilişkiyi sonlandırdım.
İslam abi gabene yatırdın parayı bir siteye yatırsaydın soğanda Dragon Lore'in vardı.
Ya kardeşim bak, anlamadığım bir şey var. Site sikiyor. Bana item veriyor, size vermiyor. O siteden alacağım sponsorluk bu. Bana verilen item sana hiçbir zaman gelmeyecek. Sen oraya bin lira koyacaksın, sana gelecek beş yüz lira. Sen gaza geleceksin, basacaksın onu ve alacaksın başını. Bu, bunu istiyorsan sitede sponsorluk alabilirim. Mek için var mı?
Dalga dalga dalga.
Dalga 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 dalgalanıyor. Dalga dalga dalga.
Ne adamlar ya. Namussuz düşman saatte kırk kilometre geliyor. Çankon kurallarına göre seksen kilometre. Vakısını yaya taşıyor. Yaptığı hareketler uygunsuz. Rica ediyorum iki yüz kilometre gitmeyin. Şankokun kurallarına göre seksen kilometre. Yani bırak da dojlayalım da oğlum bir ya. Bak küfür etme. Çok sakin bir şekilde adama karşılık verdim. Eğer ki bir daha yaparsan o ibireyi götüne sokarım. Gerçekten. O iki yüze kadar ibireyi götüne sokarım. Tamam.
Low H P, минус девяносто два дал ему.
İslam abi buraya otursana, buraya otursana, burada bir spot yap. Otur şuraya. Otur otur bana bak.
<laughs> Geri zekalı salak seni. Ya bu çocuk mal amına koyayım ya. Mal oldu nerede öğrendim biliyor musun? Bak adam sevgilisinin adını otuz tane adını yazmış oraya amına koyayım. Hem götünde dövmesi var hem de şeyde dövmesi var. Ya şu kamera kapa ya. Kamera kapa, siktirme beni lan, kamera kapa.
Hareketlere bak.
İslam oyun oynarken burnun görüş açını kısıtlıyor mu?
Amına koyayım ya.
Evet evet aynen.
İslam abi beni niye rezil ediyorsun? Alo.
La oğlum salak mısın nesin ya? La oğlum.
Alo.
La oğlum alonu.
Alo.
Rammus elli üç izleyicilerini rezil etmekten utanmıyor musun? Bu nasıl bir his?
Ha hayır.
Bak bak İslam abi yeni hareket bak.
Bize birazcık açıklar mısın?
Hayır.
Bak yeni hareket bak bak yeni hareket şarkıyla bu şarkıyla yeni hareket bak.
Ben ama cevap alamadım. İstifa ederim bak işte.
Dur lan dur. Bende de kamera var amına, ben de diyorum ha. İkinci kamera takın. Soruyu bir daha sor.
Baştan maçı.
Biz sen, sen niye kamera açıyorsun?
Ne bileyim oğlum, siz kamera açıyoruz ya ben açıyorum. Dur bekle.
Bak şarkıyı yeniden aç bak.
<laughs> Elinde tutuyor.
Şarkıyı yeniden aç. İslam abi böyle bak. İslam abi böyle. İslam abi böyle bak. İslam abi böyle. Böyle bak böyle böyle.
<laughs> İstem abi burnuna biraz daha yakınlaştırsana.
Tık la. Tık yarra.
Abi ya aynır inşallah
Sıkıntı var. Abi
Biraz
istediğin şeye gelirsin
sıkıntı var.
daha burnuna, burnuna zoom,
Sıkıntı var ha gitti.
abi
burnuna zoom, burnuna
Hadi ki.
Ersin Ahmet ve Emir'e selamlar.
zoom. Burnuna zoom, burnuna zoom. Ulan
<laughs>
C S M S oynayanları böyle takılalım tamam, aferin size. Aferin size. Aferin, böyle oynayalım tamam, böyle takılalım. Aferin size. Sana aferin. Sana da aferin. Sana da aferin. Gel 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 gel. Gel gel gel.
Bana mı geçiyor? Bana mı?
Daha demedim ben kelimeye sıkışıyorum da karışmana girme. Ne yapıyorsun lan? Nasılsın?
İslam abi kendine soru sorsana. Global aç. Global aç diğer kameradan kendine soru sor. Globalden Rammus'a.
Olabilir, mantıklı.
üç milyon I Q.
Yaraydık.
Kamera gitti amına koyayım.
Harbi amına.
Şşş. Sen kimsin? Asıl sen kimsin? Anladın mı? <laughs> Ben eşim selam sana, ben seni kanks.
Merhabalar İslam Bey, takimimizde kaptanlık yapmak isterseniz her zaman acil sizin gibi bir profesyonele.
Long,
Valla.
Long geldi, long geldi.
long geldi.
No!
Oh!
Ya!
Oh!
Oh!
Sonra!
Oh!
Oh!
İslam digil atsana.
Oh! Oh! Lan siktir param var amınım da gidin dönün.
Sen var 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 yirmi.
Abi sen A'da kal, sen A'da
İslam Bey bu kadar iyi nasıl
Seçecek.
kal.
dojlayabiliyorsunuz?
Magazinci geldi. Bir daha söyle, anlamadım.
Ee, bu kadar iyi nasıl mermileri dojladınız?
Mekaniğim sayesinde. Sağ sol manevra. Babadan gelen yetenekler bunlar.
Aa, teşekkürler, iyi günler.
Fuzası maça geldi ulti online. Şimdi kral yazsın burada.
A F K bu adam.
Ben bıçak atayım mı?
A F K buraya.
Karda katsam dur. Ben ben bıçak atayım dur.
Ben vurayım ben vurayım.
Git at, git abi bıçak, bıçak at abi.
Ben vurayım, ben vurayım, vurma, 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 ben vurayım. Ben globalsam ben atayım.
Bıçak atın, bıçak.
Benim kardam yükselsin.
Bıçak at abi.
Senin Allah bana, seni oyundan at, benim amına koysun, tamam mı? Amına kodumun malı.
Ay.
İslam Bey A F K'ya bıçak atamadınız. Ne düşünüyorsunuz?
E benim amını düşünüyorum. Çok güzel. Gerçekten like, yeah, yeah.
Teşekkürler, hayırlı günler.
O sikinden çıkan beyazı
Vay İslam abi.
Abi sen bu oyunu
yiyeceğim diyorum
Çok.
biliyorsun ha.
ya, sinir etme beni, yarın yerim gırtlak yaparım bak.
Oğlum, ben bir profesyonel Evet.
İslam Bey, bu kadar profesyonel oyunculuğu neye borçlusunuz?
Beynime. Sadece ve sadece beynim.
Teşekkürler, iyi günler.
İyi günler efendim.
Biriniz.
Tamam Yusuf söyle, hadi yiyeceğim.
Yarraydı.
Yusuf Sibel olsana.
Efendim.
Sibel ol. Sibel ol, Sibel.
Aa Sibel gel. Ah. Tamam abi bir dakika.
<laughs> Gel Sibel olsana burada.
Oldu.
Yusuf, mal olmak nasıl bir his?
Ya.
Bize birazcık bunu açıklar mısın izleyicilere?
Ee, tabii açıklarım. Sizden örnek aldım ve çok güzel bir duygu. Çok sağ olun, iyi günler.
Ay! Ay!
Güzel yaptı bu arada.
Senin
Tebrik ederim,
Ha,
sokacağın lafı sikeyim.
güzel yaptı.
siktir git şimdi. Hadi, hadi siktir git.
Senin de götüne sokayım.
Hadi siktir git amına kodum ibnesi seni.
Siktir git.
Hadi.
Eşşoğlu bir giriyorsun.
Bir iki. Yedi üç.
Bir altı can.
Yedi bir.
Altı can öldü, öteki de short, helal
Yedi iki.
Helal be.
be.
Tink tink tink.
Nice.
Bu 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 bu. Hemen ver bana soruyorsa akıt.
Sen adam mısın?
İslam Bey bu kadar iyi A P nasıl oynuyorsunuz?
Tamamen mekaniklerime borçluyum. Tamamen mekaniklerime. Tink.
Teşekkürler, hayırlı günler.
Bir tane smoke.
Flash attım bir tane.
Amına koyayım smoke nereye gitti?
Çok iyi smoke. Çok iyi.
Kar mı var lan?
Ben arkada.
Yok kar yok site.
Ben smoke'den çıkamıyorum, anlamadım.
Yedi canım kaldı.
Site öldü, site. C T var, C T.
Ha.
Tamam nice.
Abi smoke'tan vuruyor.
Ağzına zırhıyor.
Site var, site iki site.
Bir site daha.
Oğlum iki site varmış amına koyayım. Bir city var. Helal.
Abi bombayı kur. İslam abi.
Bum.
Sağında mıydı İslam abi ha? Helal abi.
Helal.
Avgal avgal avgal. dört bin dört dolar. İslam abi avgal. İslam abi avgal.
İslam Bey böyle iyi smoke atmayı nerede öğrendiniz?
<laughs> Babamdan. Babamdan smokeçuydu.
Bak bak bu tarafa bak Rammus, istediğin A K bak. Hoşuna gidiyor mu?
Teşekkürler, hayırlı günler.
Aa! Nereden aldın lan onu? Yeni cana kankalarım ve aleyküm selam ve aleyküm selam. Ben Laz değilim kanka. Ben Karadeniz'im. Rize ikizleri. yirmi beş yaşında. Manitam yok. Yalnızım. Her zaman olduğu gibi. Senin gibi. Anladın mı? Ama en azından uzun versiyonu bir ilişkim oldu. Maksimum ilişki seviyem yedi sene. Yani senin yaşın kadar benim ilişkim var, anladın mı? <laughs> Sen büyük ihtimal sekiz dokuz yaşındasın. Benim yedi sene oldu, yedi sene. A V M Showtime. Bana kafayı nereden verir ki bu? Adama vurdum. Çok kötü vurdum. Adama çok kötü vurdum. Haydi haydi. Si si. Sıkla. Mokoko. Ananca mokoko. Lan bir dur. Bağırma ma. La heveş. Bağırma bağırma.
Sa bir defa vur bana der misin aşkım?
Embesil ya, ne bağırıyor?
<laughs>
Kafası Andavala İslam abi, bu andavala mı?
Geri zekalı. Mal oğlum mal. Hakiki mal amına. T S'de anlanan mallardan biri olabilir. Bağır lan biraz daha bağır. Bağır bağır.
İslam abi şarkı
Bağır bağır. Bağır, ben bize gidiyorum. Bağırabilirsin sen. Bağır bağır.
şarkı istiyor musun İslam abi?
Aferin bağır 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 daha. Hadi oğlum.
Şarkı abi.
Hadi. İşi için daha gül işi izleme hadi.
Şarkı.
Hayalleri Paris, yaşamın Somali. Senin adını buldum. Senin adın Mogali. Sakın fazla şişirme. Şişeceğim.
Bir daha bağırırsan o ağzını yüzünü sikeceğim seninle.
Lan! Lan adam geldi. Ulan bir korkmuşum var ya. Fanyas manyas seni sapsarı. Ya ben Şankok'tan kaçmaya çalışıyorum. Macera Şankok geliyor niye? Neden? Niçin? Ben bunu hak etmedim ki. Koşun. İşlem abi, işlem abi, işlem abi, işlem abi, işlem abi, işlem abi, işlem abi. İşlem abi! İşlem abi! İşlem abi! İşlem abi!
Abi bir kere benim için rammus elli üç der misin lütfen?
Oğlum seni ben de ben vuramadım. Biliyor musun? Seni ben vuramadım. O bot olabilir, Hüseyin botu bu. Bu yeni çıktı bu arada. Türkiye'de ilk ben vurdum şu an. Ben kas kanamaya gidiyorum.
Ben E S atıyorum sen kaskı yok adamın. Sakin ol sen.
Kaskını aldı.
Gösterme.
Geri indirdim onu aşağı.
Çok süper larşasak mı ki ya? Gel lan İslam gel.
Benzer aşağı. Arkanam arkanam. Ama kaskım yok. Bomba atar mısın?
Gel amına. Biz kask kız alırız gel.
Arkanam.
Biz ne turnuvalar oynadık.
Yedi bir. Abi yedi iki.
Siz birer savaşçısınız.
Abi de yedi üç.
Solda solda işte bu ya.
Bravo!
Bir
Bravo! Bravo!
on on kill var ben.
Alkışı. Bende kaç kill var? Bende de sekiz kill var. Bende çok iyi.
Bende de üç kill var.
Güzel güzel. Temiz oyun. sekiz kilo oyun on sekiz kilo. Oyun yarısını biz öldürmüşüz ha.
Закрытую часть?
Я рампу наверное, сыграю.
Давай, за рампу сыграем.
Öyle durma. Bu yanlış.
Шорт будет сто процентов.
Yanlış bir duruş.
Закрытую сыграю,
O neydi lan?
Хорошо,
O nasıl yaptı onu?
Ага.
Long fight будет.
İtemin beni bir sikiden şey gösterdi.
Мидл. Закрытую сыграйте в два авика, я один калаш, пацаны.
Я чекаю шорт.
Adamda hile var. Gördün mü ben beni gidişini? Abiler kardeşler ben maça gidiyorum. Halı saha maçına gitsem saat on iki buçukta mı? Bir de öyle bir halı saha maçı var Feritçe'yle. Ben gidiyorum maç saati öpüyorum sizler. Bak bak halı saha konseptimi göstereyim mi? Bak bak bak. Halı sahada bunu giyeceğim.
Gittim Amerika'dan bunu getirttirdim. Evet. Halı sahada bunu giyeceğim. Eee. Bu çok korku yani yok. Biraz yanlış olmuş olabilir. Halı sahada bunu giyeceğim. Oğlum millet pis. Korona olma ihtimali var. Millet yaşıyor mu yaşıyor ama. Bunun önü kapanıyor.
Uf ciplak bacak gorcez video çek.
Kapını kapattın mı? G G V P. Konseptim bu. Halı sahaya böyle gideceğim. Nasıl ama? Atletik. Tak tak tak. Tak tak tak. Tak. Konsept böyle. Yakışmış mı? Bence on numara. Ah, korona var oğlum. Sıkıntılar büyük.